Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili yengeçler. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana alıyorum niyetimi. Evet, kahve falı bekleyen sevgili Yengeç Burcu dostlarım için yorumlayacağım. Aynı zamanda beni ilk defa izliyor olabilirsiniz. Videoma denk gelmiş olabilirsiniz. Sizler de niyetinizi tutup beni dinleyebilirsiniz. Şöyle güzel bir kahve falı yorum yapalım arkadaşlar. Hazırsanız başlamak istiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim ve şöyle fincanımızı açalım sevgili yengeçler. Sizler de şöyle bir bakın fincanınızın içine. Evet, şimdi arkadaşlar birisi bir haber bekliyor sizden. Ya bir telefon bekliyor, ya bir haber bekliyor, bir iletişim bekliyor birisi sizden. Belki siz de ondan bekliyorsunuz aynı adımı, iletişimi. Ama onun daha çok böyle beklenti içinde olduğunu gördüm. Biri var yani size ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Gözünde o kadar böyle büyüyor ki size gelmek, size ulaşmak, sizinle konuşmak, onun için ulaşılmaz olabilirsiniz. Bir şekilde onunla konuşmak mı istemiyorsunuz artık, bir şey var yani ulaşılmazsınız onun için ama onda böyle çabalar var, çabalar var. Ben diyor ne yapıp yapıp sana ulaşacağım, ne yapıp yapıp seninle konuşacağım. Bir şekilde kendimi anlatacağım, işte e, şanslar isteyeceğim. O şansları olmadı kendim oluşturacağım. Yani bayağı böyle kafaya takmış birisi, öyle söyleyeyim. E, illa da bir konuşma e, halinde olmak istiyor arkadaşlar. Negatif bir durum değil, yanlış anlaşılma olmasın. E, ama böyle size bayağı beğenen, düşünen, unutamayan, anımsayan bir insanı gördüm. Şimdi yengeç burçları olarak bu ara böyle bir her şeyi açık açık konuşma isteğiniz var. Yani kime sabrediyorsanız, kime susuyorsanız arkadaşlar ona karşı şöyle bir ne geliyorsa ağzınıza söylemek istiyorsunuz. Çünkü içinize attıklarınız sizi rahatsız etmeye başlamış. Bayağı içinize attığınızı görüyorum. Bir de bazılarınızın artık böyle sağlığınızın da etkilendiğini gösteriyor. Yani o kadar çok içinize atıyorsunuz ki, dert ediyorsunuz ki. Ama şimdi diyorsunuz ki dert etmeyeceğim artık. Söyleyeceğim, içimde tutmayacağım. Ee, ve bunun e, hayatınıza bir yansıması da olacak elbette sevgili Yengeç Burcu dostlarım.
Şimdi yol düşünenler var. Yola gitmek isteyen yengeç burcu arkadaşlarım var. Yolunuz görünüyor, gideceksiniz. Kiminiz için erken, kiminiz için biraz vakti var bu yolun ama yolunuz açık, aydınlık, gayet güzel görünüyor diyebilirim. Ee, bir bekleyen de var sizi yolda. Geldiğinize çok sevinecek olan biri de var. Yan yana geleceğiniz biri var. Bayağı gözleri böyle yollarda kalmış, bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Bazılarınız için ise taşınma durumu görünüyor. Yalnız böyle bir gündeminiz varsa uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Taşınma durumlarınız olabilir. Ve bu taşınma konusu sizin için gayet güzel de görünüyor sevgili dostlarım. Ve bu taşınmanın etkisi nasıl olacak derseniz bunun da güzel olacağını gösteriyor diyebilirim. Arkadaşlar, birisini baya baya üzmüşsünüz. Bakın burada düşünen, üzülen birisini görüyorum. Geride bıraktığınız birisi. Ama kafayı çok böyle takmış, çok düşünüyor. İmkansızlıklar mı hissettiriyorsunuz arkadaşlar birine hayatınızda? Yani açılımın başından beri böyle bir durum aslında yansıyor da buraya. Ee, şöyle yani aşk acısı çekiyor biri sizin için, öyle söyleyeyim, o kadarını söyleyeyim. Ama ya siz bir imkansızlık veriyorsunuz o kişiye ya da o kişinin hayatında böyle bir şey. Hani diyor ki bizim bir arada olmamız imkansız. Bir şekilde buna eminim diyor. Ee, ama bir o kadar da üzgün ve bir o kadar da aşk acısı çeken bir hal yansımış. Şimdi yine de ee, özellikle yakın dönemde aileniz, yakın çevreniz, arkadaşlarınızla güzel zaman geçireceksiniz. Yeni böyle bir şeyler yapacaksınız. Yeni bir şeyler böyle organizasyonlar, bir araya toplanacaksınız. Problemler varsa çözeceksiniz. Belki de bir şeyleri kutlayacaksınız ama yakın çevrenizde bir arada olmaktan da hoşnut olacaksınız. Varsa kırgınlıklar toparlanacak. Gözlerinizle ilgili bazı yengeç burcu arkadaşlarım rahatsızlık olabilir. Olan bir durum ve olmuş bir durum olarak görünüyor. İlerleyen süreçlerde şifalanmalar var. Gözlerinizle ilgili arkadaşlar biraz nazar etkisi görünüyor. Şimdi bir boşluğa düş, düşecekken kendinizi yeni yeni toparlamışsınız. Bu çok iyi bir şey. Hatta bu durumdan dolayı bir e, kendinizi kendinize geliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki tam da neredeyse bir şeylerden vazgeçiyordum. Tam da bir boşluğa düşüyordum. İyi ki de e, toparladım kendimi diyeceksiniz. Kendinizi daha çok seveceksiniz yakın dönemde. Kendinizin kıymetini daha çok bileceksiniz yengeç burçları olarak.
Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yengeç burcu dostlarım. Şimdi bekliyor musunuz böyle toplu para bekleyenler var mı aranızda? Eğer toplu bir para bekliyorsanız o toplu paranın geleceğine işaret ediyor arkadaşlar. Eğer böyle borç verdiyseniz o borcu geri alacaksınız. Ee, yani maddi anlamda size geri dönecek olan şeylere işaret ediyor. Biraz da maddi olarak arkadaşlar böyle e, hiç ummadığınız yerden destek alabilirsiniz. Yani bir bakarsınız ki hiç böyle beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir yerden böyle bir para geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Bunu yani bir sürpriz bir şey var. Size şöyle bir ferahlatacak bir şey var. Bu küçük bir şey de olsa, küçük bir miktar da olsa size bir ferahlık vereceğini gösteriyor. Ve arkadaşlar gelinlik görünüyor. Şimdi gelinlikte tabii ki nasıl yorumlarız? Gelinliği genellikle evlilik olarak yorumlarız. Ee, yani burada tabii ki beni izleyen bir erkek ya da bir bayan arkadaşım olabilir. Şöyle söyleyeyim. Ee, gelinliği şöyle yorumlarız. Yani kişinin hayatında e, yeni bir süreç olarak yorumlanır. Evli ise evliliğiyle ilgili artık yeni kararlar alacak demektir. Evli değilse evlilik ihtimaline yine işaret eder. Evlilik kararları alınabilir demektir. Ama güzeldir, hayırlıdır arkadaşlar. Gelinlik görmek e, iyiye yorulur yani. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.